Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte çok uzun süre ardından ufak bununla ilgili bir video çekmek istedim. O kadar soru geldi ki inanın bana bunları Instagram'dan cevaplamak çok üşengeç olacağı için buradan çekmek istedim. Şimdi herkes soruyor, okul açılacak mı, sınav olacak mı? Abiler ben profesör falan değilim ama ben tahminlerimi yine yapacağım. Çünkü geçmişteki tahminlerimizin çoğu tuttuğu için yine yapacağım. Umarım bu da tutar. Tahminler ve veriler doğrultusunda gideceğim. Ve Milli Eğitim Bakanı'nın NTV kanalına verdiği röportaj doğrultusunda gideceğiz. Şimdi öncelikle şu anki bugünün vaka sayılarını şöyle şuraya bir getirelim. Tamam. Bugün 217 kişi öldü. 30 binden fazla vakamız var ve ağır hasta sayımız artıyor. Şimdi bunları göz önünde bulundurursak toplumun aşılanması yaklaşık şu anda biz ne ayındayız? Aralık ayındayız. Ocağın başlarına ve ocağın ortalarına veya sonlarına doğru toplum aşılanmaya başlayacak. Sağlık çalışanları ve öğretmenler. Bunları göz önünde bulundurursak okulların şu an için açılma ihtimalini ben pek mümkün görmüyorum. Çünkü 30 bin vakamız varken ve bulaştıran kişilerimizin çocuklar, gençler olduğunu bilirsek, lisenin topluluk genç olduğunu bilirsek ben pek açılacağını düşünmüyorum. Açılırsa çok riskli ve yanlış bir hareket olur. Çünkü zamanda bu hareketin aynısını yaptılar. Okulları 2 günde olsa açtılar ve şu an bunun cezasını biz çekiyoruz. Bakın şu an okullar nasıl yapılır hiçbir fikrim yok. Ama şunu söyleyebilirim ki okullar açılmayacak. Milli Eğitim Bakanı önümüzdeki hafta kabine toplantısında değerlendirileceğini söyledi. Yani çıkacak karar çok belli. Yine bu dönem kapanacak yüksek ihtimalle. Çünkü okullar maalesef abi. Yani şimdi şu vakada okul açmak, yani geçmişe dönüp baktığımız zaman arkadaşlar, yani biz o zamanlar 20 bin, 30, 10 bin, 15 bin vakadan 5 bin vakaya düşmemiz 2 ayımız, 3 ayımızı aldı. Yani bu aşıyla birlikte elbette daha kısa sürede olacaktır ama okulların 2 aydan aşağı bir sürede açılmasını ben pek mümkün görmüyorum. Toplumun aşılanması falan bunlar daha çok geç olacak şeyler. Yani o aşının gelmesi, test edilmesi, geçirip onay verilmesi, kimin aşı olacağı, kimin aşı olmayacağı, yan etkileri, kim olacak, kim olmayacak, bunlar çok uzun sorular. Yani bunların uygulanıp uygulanması için bayağı bir süre lazım. Yani bunun için daha çok bekleyeceğiz. Çok zaman gerek, çok fazla aşı gerek. Toplumun aşılanması için çok 180 milyona yakın aşı gerek. Ve bu 180 milyon aşı olmadan bu okulların açılması mümkün değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi sınav konusuna gelelim. Sınavlar yapılır mı? Şimdi abiler sınavların bir tanesi kesin olacak. Yani bu kesin olacak. Ama bu okulda mı olur, internet ortamında mı olur, öğretmenler performans ödevi mi verir? Orası artık Milli Eğitim'e kalmış. Ama ben bir tahminde bulunacak olursam Tahminde bulunmadan önce Milli Eğitim Bakanı'nın sözlerini söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanı şunu söyledi. Biz öğrencilerimize bir karne basmak istiyoruz. Bir karne vermek istiyoruz 22 Ocak'ta. Bunun için sınav yapmak istiyoruz. Tamam. Şimdi bu sınavı yapacaklar ama bu vakada nasıl yapacaklar dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi dostum şunu söyleyebilirim. Bu sınav bence de olmayacak. Yani ya internet ortamından ya performansla ya bir şekilde yapacaklar ama bunu okula gidip de yapmayacaksınız. Abi bunu okula gidip yapmak çok büyük kerizlik olur. Yani bu resmen yani bunu <laughs> yani bu çok saçma bir karar olur anlayacağınız. Yani bunu alan meclisinin kararı çok mantıksız, yani aşırı yanlış bir karar olur. Yani 30 bin vaka var, okul açmıyoruz, ya gelin de bir sınav yapın ya siz. Abi ne alaka? Yani Türkiye'de 16 milyon öğrenci var. Sen bu 16 milyonun her gün 10 milyonu sınava gidecek. Bu çok riskli. Bu çok riskli. Olamaz abi. Bakın temaslısı var, bunun virüslüsü var. Yani çok derin konular abiler. Yani bu sınavın okula gidip de olma gibi bir lüksümüz yok. Milli Eğitim Bakanı da bunu söyledikten sonra bu kararı tek biz almayacağız. Bilim Kurulu'yla birlikte alacağız. Yüksek ihtimalle Bilim Kurulu okulların açılmasını, sınavın dahi olmasını istemeyecek. Arkadaşlar ALES ertelendi. Bunun gibi daha birçok KPSS, işte ÖSYM sınavları erteledi. Arkadaşlar açık öğretim sınavları ertelendi. Mantıken bu okuldaki sınavların olması mümkün değil. Bakın eğer okullarda sınav olacaksa açık öğretim sınavlarını yaparlardı zaten. Bakın mümkün değil bu okulda gidip de sınav olmamız. Ha Hamza dede diye gidip de sınava çalışmamazlık yapmayın. Oturun çalışın abiler. Yani bu elbet bir yerde karşınıza çıkacak. Yani bu sınav bu dönem yapmazlarsa ikinci dönem garanti yapacaklar. Yani Haziran'da, Temmuz'da, Haziran'da okula gitmeyeceğimizi düşünen varsa şu an bu videodan çıkabilir. Haziran'da herkes okulda olacak, rahat olun. Ama şunu söyleyeyim. Okullar bu dönem için yok. Sınav da bence olmayacak. Şunu da söylemek istiyorum. Ara yarı yıl tatilini öne almayı planlıyorlarmış. Bakın yarı yıl tatilini öne almak demek şu anlama gelir. Bu sene sınavlar iptal. Sadece belli sınavlar olacak. Performans falan olanlar alacak. Notunu alan geçecek. Bu sene kapanacak diyor yani. Erken alıp amaçları bu. Okuldan kaybetmek istemiyorlar ama ne kadar erken alırlarsa alsınlar bu 15 günlük süreçte zaten aşının gelip kontrol edilmesi gerek. Yani yine bakın yine söylüyorum. İkinci dönemden de bir ay garanti gidecek. Çünkü çok riskli arkadaşlar. Bakın çok riskli ve bu riski göze alacaklarını hiç sanmıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle bu riski göze alacağını hiç sanmıyorum. Elbet onlar daha iyi ve daha geniş değerlendiriyorlardır. Ama şu anlık benim gözümde naçizane okulun açılması mümkün görünmüyor. Ben bir profesör uzman değilim ama ben bu konudaki yorumum bu şekilde. Okulların ben pek açılacağını düşünmüyorum. Bütün profesörler, bütün öğretmenler, yorumlar bakarsanız zaten uzmanlar bu okulun açılması pek mümkün değil. Bunu da söyleyelim ve benden bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.